Evet arkadaşlar, ikinci maç. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. Herkes tek turnuvası. Haydi bakalım.
Hayatta kalmak için yok et.
Evet, yine başladık. <laughs> Çok güzel başladık abi gerçekten. Sonunda bir kill aldık. Haydi bakalım. Çok ses var şu an. Ne oluyor? Vuramadım. Sıkıntı büyük. Benim sensi biraz daha arttırmam mı lazım? Ne yapmam lazım? İstediğim şekilde vuramıyorum. Killerim çalınıyor. 3 asistim oldu daha şimdiden. Oy. Kahveci. Kanka ölmeyeceksin herhalde. Tamamdır. Anladım. Çok güzel abi. <laughs> Karman çorman abi, ne oluyor şu an ya? Böyle maç mı olur ya? Anladım. <laughs> Komedi ya resmen. İyi lan bari bombayla adam öldürdük, güzel. Bir dakika kardeşim, ne oluyor? Pusup beklemek mi gerekiyor? Ben anlamadım ki nasıl bir şey yapacağız.
Çok çok karışık abi. Reload atmayacağız demek ki. Devam. Abi kime sıkacağım bilmiyorum ki. Çok karışık ya. Sıkıştım oraya. Neyse. Şuraya baksana. 3 kişi birden bana bakıyor, bana ateş ediyor ya. Şey mi yapalım? Nasıl yapalım abi o zaman? Çok karışık geliyor bana şu anda bu oyun. Neyse yani. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. <clears throat> Çok zor abi. Gerçekten çok zor. Şuraya bak. Arkadan geliyor vuruyor. Neyse ben yine Groza'ya geçeyim de.
Cidden çok zor ya. Al işte. <clears throat> Arkam var, önüm var. Bir de soldan da sıkıyor adam. Çok karmaşık. Bir de eğimi tutturamıyorum. Çok kötü oynuyorum şu anda. Öl kardeş, öl. Ama mesela dürbün açmam gerekiyordu. Bombayı öl bari be. Yok abi, çok çok açık harita ve sıkıntı yani. Sürekli yeni doğan birileri var. Arkamda doğdu şu an mesela. Zaten mermi de yoktu. <laughs> Mermiler havada uçuşuyor ya. <clears throat> Dön beni de vur kardeş. Dön beni de vur. Helal olsun sana. Çok iyi ya herkes. Öldük. Bari bombaya gitseydi. Sonuncu olacağım herhalde ya bu gidişle. Vallahi helal olsun ya. Herkes kral olmuş oyunda. Bro. Mouse'u çeviremiyorum ki. Sensi ayarlamadık doğru düzgün. Rezillik şu an ya. Ne oluyor ya? Her yerden ses duyuyorum. Adam yok.
19 asist güzelmiş abi. Bari onu vuraydım ya. Çok zor. Ben tam oraya bomba atacaktım, adam çıktı ya. Vay arkadaş. Dur arkadakini vurayım bari. Sen ateş etme. Ne yapıyorsun lan orada? Bazıları da pusmaya çalışıyor, anlamadım ya. <laughs> Neyini pusuyorsun kardeşim? Zaten olan olmuş yani. Al işte. Kaç kişi ateş ediyor belli değil bana yani. Öyle bir ortada doğuyorum ki yani. Hep son bir öl bakayım sen. Tamamdır abi. <sighs> Çok iyi abi. Sen de vur. Abi adam yürümüyor ya. Oraya pusuyor. Ve ilerlemiyor yani. Helal olsun ya. Vallahi çok garip oynayan insanlar var. Öldüm. Öldüm. Belliydi zaten. Doğuyorsun ölüyorsun abi. Çok güzel oyun. Hadi be. Niye arkama bakıyorsam direkt. Olmuyor. Güzel. Ne oldu? Bir sessizlik oldu. <laughs> Hayret. Gron değil mi? Belli zaten. Tam hem yerinde durmuyor hem tutturuyor yani. Ben de sağ sol yapıyorum ama. Evet. Beklediğim yerden gelmedi. Ama güzel bir deneyim oluyor şu anda, tecrübe. Evet.
22 asist abi, güzel. Gerçekten. Tamam. Çok iyi. Bomba almayı unutuyorum bak şu an. <laughs> Tek atıyorlar ya bir de. Ona sinir oldum. Taşlar var. Taşların üzerine çıkıp daha net belirgin bir hale geliyorum ben. Saçma. Hadi be. Herhalde en çok ben öldüm. Aynen. Ben ölmüşüm en fazla. Şuraya bakar mısın? Bak 72 kez ölmüşüm. En çok ben ölmüşüm. Oynama stratejim yanlış herhalde benim. Büyük ihtimalle. En çok ölene de bir şeyler verselerdi keşke. <laughs> Adam göremiyorum. Gördüm. Seni de gördüm. Var mı başka? Öldüm. Çok ortada dolaşıyorum. Ondan herhalde ölüyorum. Çok fazla ortada dolaşıyorum. Tam arkamda da o, tamam mı kardeş? Bak. Nasıl kafa gitmiyor ya? Nasıl kafa gitmiyor ya? Anlatın bana biraz. Vur abi, beni de vur. Helal olsun. Neyse abi, sağlık olsun. Yapacak bir şey yok yani. Önümüzdeki turnuvalara bakacağız. Yani. 25 asist olan var mı başka? Yok. Yo, 28 var lan. Kim o? Dur bakacağım şimdi. Hayır. Nereye, niye buraya atladıysa? 29 var Krokli. Helal olsun lan.
Full kafa vurmam lazım aslında. Hem kafa vurunca fazla skor geliyor ama vuramıyorum ki. Çok karışık. Bu ne yapıyor? Öldük mü? Kardeşim doğ artık. Tamam. Ne oluyor lan? Gördünüz mü adam? Ne oldu öyle? Lepson'un çok fazla pingi var. Tam ışınlanıyor resmen. Ne oldu lan? İntihar. Öldük mü? Nerede abi bu adamlar ya? Yok. Çok zararlı çıktım mesela şu an. Adam vurmam gerekiyordu, vuramadım. Neyse ki aldık. O da gitti. Tamam. Çok zor abi. Şu Gron'u bir vuramıyorum ya. Allah helal olsun. Adam iyi oynuyor. Evet. Gron kardeş. Çok geride kaldım ben ya. Çok geride kaldım ben. Anladım abi. O mesela ondan asist gelmesi lazımdı ama gelmedi. 6 mermi. Hadi bakayım. Öldük mü? Öldük. Pozitifi geçsem. Bari pozitifi geçsem ya. Şunu da vuramadık. Neyse asist gelecek herhalde. Neyse KD'yi toparladık hiç olmaz.
Dur kardeşim, arkandakini vurayım ya bari. Hayır. Niye zıpladım? Niye zıpladım bilmiyorum. Bombaya uçtuk arkadaşlar. Mevlüt Bey bizi uçurdu. Ölmüyor bu arkadaş. Tamam, anladım. Evet, Grone'a gelince takılıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Merhaba. Öleceğim mi artık? Çünkü bayağı tarıyorum yani. Yakın mesafe. Groz'la tarıyorum. Hani ölsen diyorum. <laughs> Aa, anladım abi. Bir anda ortada normalde kimse olmaz. Bir anda ben gelince 3 kişi birden çıkıyor ortadan. Çok iyiymiş ya. Herhalde en çok ben öldüm. Evet. Gördüğünüz gibi kaçıncı olduk belli değil. 3, 4, 5, 6. Neyse, EXP geldi. Güzel. <laughs> Evet arkadaşlar, bu da ikinci maçta Agora maçıydı. Bir başka üçüncü maçta görüşürüz arkadaşlar.